Bu hafta gündemimizde ilk olarak global endeksler geneline baktığımızda Amerikan endekslerinde bir toparlanma söz konusuydu ve makroekonomi tarafında toparlanmasıyla beraber bu etkilerin kripto paralara yansımalarını görebildik. Hafta sonuna doğru hem Omikron Delta varyantı endişeleri olsun hem de kripto yani İngiltere Merkez Bankası'nın faiz arttırımına gitmesi haftanın başında daha kötü bir tablo varken haftanın sonuna doğru S&P'nin kapanış rekoru kırması ve Dow Jones ve Nasdaq'taki yükselişlerle birlikte makroekonomi tarafında pozitif yansıdı. Bu hafta öne çıkan haberlere baktığımızda Uniswap kullanıcıları için daha iyi bir fiyatlandırma ve gaz ücretlerini içeren bir güncelleme yayınlandı. Bu güncelleme ile 2022 Uniswap Layer 2 ölçeklendirme sorunu olmayan bir konuma gelmesi için çalışmaların başlayacağını açıkladı. Bu anlamda ilerleyen zamanlarda Layer 2 projelerinden Matic olsun, Celer olsun, LRC gibi projesi olan coinlerin yansımalarını ilerleyen zamanlarda görebilmemiz mümkün olabilir. Geçtiğimiz hafta SBI Grup'tan Japonya'da yatırımcıları için kripto fonu oluşturdu. İçerisinde XRP, Litecoin, Bitcoin, Ethereum ve Bitcoin Cash, Polkadot gibi coinler mevcut. Böyle bir kripto varlık fonunun kabul edilip işleme giriyor olması kripto ekosistemi için çok çok önemli. Ayrıca son zamanlarda bir diğer araştırmaya göre 2021 yılında ön plana çıkan DeFi ve NFT piyasalarında yıl sonu verilerine baktığımızda ciddi bir büyüme kaydeden merkeziyetsiz borsalar karşımıza çıktı. Yıl sonu rakamları olarak 250 milyar dolar toplam değere ulaşmış bir hacim görüldü. Diğer bir pazar yeri olan NFT tarafında ise 23 milyar dolar ticaret hacmine ulaştı. Buradaki yüksek hacimli artış hem DeFi hem de NFT'lerin kripto ekosistemde önemli bir yere sahip olduğunu aslında bize göstermiş oldu. Göze çarpan diğer bir haber de Ethereum tarafından geldi. Sosyal medya platformu olan Instagram, NFT'lerini platformuna entegre etmeye hazırlandı. Yeni Instagram'da, yani Instagram'da aslında yakın bir zamanda NFT'ler gelebilir. Eğer bununla birlikte bir karar sürecine giderlerse NFT uyumlu kripto para birimlerini bu platformlarda görebiliriz. Özellikle de Ethereum seçerlerse, yani seçilmesi durumunda da Ethereum tarafına yansımalarını görebilmemiz mümkün olabilir. Son gelişmelerde de görülüyor ki NFT alanında Her sektörden girişler hız kesmeden devam etmekte ve katılım sağlanmakta. Bunun bir örneği dijital varlık güvenlik şirketi BitGo, Ethereum'a alternatif olan AVAX'ı destekleyeceğini duyurdu. Yine bir başka haber ünlü içecek markası olan Coca-Cola'dan geldi. Noel temalı NFT koleksiyonunu satışa çıkaracağını duyurdu. Dünya çapında bu NFT'lerin de satın alabileceğini bildirdi. Kısaca toparlamak gerekirse kripto para ekosisteminde dönem dönem farklı projeler trend olmakta. Yılın geneline baktığımızda 2021 yılının başlarında öne çıkan projelerde NFT ve DeFi'ler olurken yılın sonuna doğru artık yavaş yavaş Play to Earn, oyna kazan, GameFi ve Metaverse evrenine bağlı projeler.
Marka vermezsek Yağmur Hanım memnun oluruz. Reklama giriyor.
Tamam. GameFi ve Metaverse sektörünün de henüz yolun başında olduklarını ve önlerinde çok geniş bir fırsat yelpazesinde bulunduğunu ifade edebiliriz.